Ben Kral Sezar, yıllardır tahtta otururum. Ama bir gün geldi ki gölgem bile bana itaat etmedi. Sarayımın avlusunda gece yarısı bir yıldız yere düştü ama taş değil, aynaydı, yere saplanmış bir ayna. İçine baktım ama yüzümü değil, tanımadığım bir adamı gördüm. O da bana baktı ve dedi ki, "Senin yolun burada bitmeyecek Sezar. Çünkü sen bir döngünün merkezindesin." Aynaya dokunduğumda dünya döndü, saray çöktü, zaman geri aktı, kendimi geçmişte buldum. Tahtsız bir kral ama hatıralarla dolu, orada seçimimi yaptım. Geleceğe dönerken artık yalnızca bir hükümdar değil, bir uyanışın temsilcisiydim. Çünkü ben Sezar'ım ve bu çağda değil, her çağda hükmüm var. Abone olmayı unutma. Ben Kral Sezar Demir, surlarla çevrili bir krallığım vardı. Ama asıl sınırlar kalbimin içindeydi. Bir gün sarayın bahçesinde toprağın altından eski bir bilezik çıktı. Bileziği taktığım an dünya sessizleşti. Rüzgar durdu. Zaman ağırlaştı. Sonra gözümün önünde bir harita belirdi. Ama bu harita toprakları değil, kaderleri gösteriyordu. Çizgiler hareket ediyor, insanlar yürüdükçe yazgıları değişiyordu. O anda anladım, ben sadece bir krallığın değil, binlerce ruhun yönünü çiziyorum. Ve her kararım bir zincirin halkası oluyor. O günden beri tek bir emir vermeden önce bile yüreğime danışırım. Çünkü artık sadece bir kral değilim, görünmeyen yolların çizicisiyim. Abone olmayı unutma. Ben Kral Sezar, tacımı altınla değil ateşle kazandım. Ama gücün gerçek kaynağını yıllar sonra eski bir rüya bana hatırlattı. Her gece aynı dağa yürüyordum ama zirveye hiç ulaşamıyordum. Bir sabah uyanır uyanmaz rüyamdaki dağı aramaya çıktım. Yedi gün sonra buldum. Sislerle örtülüydü ama kalbim yolu biliyordu. Zirveye vardığımda dev bir taş kapı açıldı ve içinden bir ses geldi. "Sezar, sadece yaşayanlar için hükmettin. Şimdi ölülerin sırrını öğren." Zamanı aşan bir aynaya baktım ve orada gençliğimi değil, geçmiş yaşamlarımı gördüm. O andan sonra ne zaman karar versem binlerce yılın sesi kulağımda yankılanır. Çünkü artık sadece bir kral değilim. Çağların hatırladığı bir iradeyim. Abone olmayı unutma. Ben Kral Sezar, demir tahtlara hükmeden bir adamdım. Ama ruhumun zincirlerini ancak o gece çözdüm. Sarayımın altındaki gizli odada tek bir kitap buldum. Sayfaları boştu ama her dokunduğumda anılar fısıldıyordu.
İlk savaşım, ilk ihaneti, ilk aşkı. Sonra kitap kendi kendine yazmaya başladı. Ama yazan benim elim değil, kaderin kalemiydi. Bir cümleyle durdu. "Seni bekliyorduk, Kral Sezar," dedi. O an her şey durdu. Zaman eğildi. Sarayın taşları konuşmaya başladı. Çünkü bu taht sadece dünyaya değil, iki dünya arasına kurulmuştu. O günden sonra ben artık yalnızca bir hükümdar değilim. Görünmeyen alemin kapısını açan kişiyim. Çünkü gerçek güç yönetmek değil, anlamaktır. Abone olmayı unutma.